Selamünaleyküm, ismim Melisa Sena Evren. OneFilm tanıtım serimizin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Size önermek istediğim filmin ismi Bütün Saadetler Mümkündür. iki bin on yedide seyirciyle buluşan filmin ilk uluslararası gösterimini yirmi üçüncü Saraybosna Film Festivali'nde gerçekleştirdiler. Filmin başrollerini Kemal Uçar, Arif Erkin Güzelbeyoğlu, Nilay Erdönmez ve Ruhi Sarı paylaşmıştır. Filmin senaryosunu yazmış olan ve aynı zamanda yönetmenliğini de üstlenen Selman Kılıçarslan'ın ilk uzun metraj filmidir bu. Ve genel anlamda konusu e, fedakarlıklar üzerinden ilerleyen bir olgunlaşma hikayesidir. Özelde ise bir gencin manevi yolculuğundan bahseder film. Ana hatlarıyla hikaye girişi yapacak olursak, e, Adapazarı'nda oturan ve Sakarya Üniversitesi'nde Mühendislik Fakültesi'nde okuyan Ali'nin öğrenciliğiyle başlar. Ali, e, öğrenci değişim programıyla yurt dışına gitmeyi hayal eder ve bu hayallerini Sahaf Osman'la paylaşır. Bu ikisinin arasındaki dostluk bizim için e, film kapsamında da şu açıdan önemlidir. Sürekli farklı duraklarda ikisinin diyaloglarıyla karşılaşırız ve karakterlerin değişimi ve filmdeki hikayenin ilerleyişini bu ikisinin diyalogları üzerinden bize e, yansıtmıştır yönetmen. E, Ali'nin hayatı aslında oldukça sakindir. Ta ki bir gün bir kafede Gülce isminde e, bir e, hemşire adayıyla karşılaşana kadar. Gülce'den hoşlanmaya başlayan Ali bir gün tevafuk eseri Gülce'nin para kazanmak için bakıcılığını yaptığı yaşlı bir adamın evinin önünden geçer. Bu yaşlı ve ihtiyaç sahibi adam Mevlüt amcadır. Ve Ali ile Mevlüt amcanın arasında oluşan dostluk filmin geriye kalanını şekillendirir. Filmin e, hikayesi gerçek bir hikayeden uyarlanmıştır. E, senaristin kendi yakınında e, tecrübe ettiği bazı durumlardan. E, ve aslında oldukça sade bir hikayedir fark ettiyseniz. Ama anlatımı oldukça e, hissiyat bakımından samimi ve inceliklerle bezendiği için aynı zamanda ve manevi ve e, sanatsal boyut e, özellikle ön planda olduğu için çok değerli bir yapım olduğunu düşünüyorum. E, manevi konulara değinmiş olmasına rağmen ve aslında olmasıyla birlikte insana ve e, insan hayatına, e, dünya hayatına da çok e, yakından temas etmiş olması ve bu sentez anlatımı çok güçlü kılmıştır bir bakıma. E, Filmde değinilen farklı konular, mesela insan psikolojisi olsun, kader silsilesi, insanların hayatlarının birbirleri içine, içerisine geçmesi ve insanların birbirleriyle olan temaslarında yaşadıkları tecrübeler ve değişimler gibi konular ön plandadır. Aynı zamanda vazgeçebilmek, bırakabilmek, hayatta yaptığımız tercihler ve seçimlerin ve vicdanımızı ne kadar ön planda tuttuğumuz bu seçimler ekseninde iyi ve doğruya yönelme eylemlerimizdeki gayretimiz de anlatılmıştır. Filme ismini veren Ziya Osman Saba'nın aynı isimli, yani Bütün Saadetler Mümkündür şeklinde başlayan şiiridir. Kısa bir şiirdir, okumanızı tavsiye ederim. Senaristin, yönetmenin Bu e, anlamda özellikle gayret ettiği şey şiirdeki e, hissiyatı ve şiiri anladığı şekilde bunu filme aktarmaktır. Zaten e, kendisi röportajları da, röportajlarda da bundan bahseder. Filmin e, bir bakıma hem hadise olarak film, şey, şiirin hadise olarak filmde geçmesi hem de e, hissiyat olarak o şiirselliği filme aktarmış olması e, bu ismi filme layık e, eylemiştir. Sanatı Selman Kılıçarslan yaşadığımız hayatı, varlığı, ölümü, geldiğimiz ve gittiğimiz yerleri anlamlandırma çabası olarak algılar ve bunu filmin gerek oyuncu seçiminden olsun, gerek kurgu bakımından ve kullandığı müzikler açısından olsun her haliyle filme yansıtmaya çalışmıştır. Özel bir nokta da şöyledir. Manevi konulara değinirken özellikle mesela tasavvuftan da alıntılar yapılmıştır. Bunu bariz bir şekilde de yaptığı oluyor. Aynı zamanda batın bir şekilde de anlam boyutunda bize sunmuş olduğu da e, filmde gözlemlenebiliyor. E, tasavvuftan e, şöyle bahseder. Bize e, hem bu alan hem din kültürü geleneğimizin diğer alanları kendisini çok e, boyutlulukla ve sembollere müracaat ederek sunduğu için sanatsal yapıma ve sanata çevrilmeye oldukça müsaittir. Bu şekilde açıklıyor Selman Kılıçarslan bize durumu ve filminde de bunu gayet başarıyla uyguladığını düşünüyorum. Sizinle paylaşmak istediğim röportajlarında denk geldiğim farklı bir mesele daha var. O da filmde gayret ettiği veya hedeflediği noktalardan bir tanesi. Şöyle ki Selman Kılıçarslan röportajlarından bir tanesinde şöyle diyor. Bu dünya bir pencere, her gelen bakar gider diyor türküde. Tam da orada kendi şahitliğimi, o pencereden bana görünen şahitliği en sade haliyle, bende olmayan bir şey varmış gibi göstermeden en sade haliyle anlatmak ve bunu kendime sadık kalarak, kendi hikayeme sadık kalarak anlatmak, benim naçizane tutmak istediğim, yürümek istediğim yol bu. Çok fazla uzun olmayan bir film. Kendi meşgaleniz arasında bir parantez açıp izleyebileceğiniz, belki kendi yolculuğunuz, kendi hikayenizden izlere rast gelebileceğiniz bir film olduğunu düşünüyorum. Ve kendi pencerenizden bu filmi izlerken size güzel seyirler diliyorum.